Selamlar. Herkese sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Bugün temelini gerçek İslamiyet'ten almayan batıl inançların bizi Orta Doğu bataklığına doğru nasıl götürdüğünü anlatmaya çalışacağım. Yine dilimin döndüğü, aklımın erdiği, gördüğüm gerçek olaylarla bunu harmanlayarak kendi düşüncemi anlatmaya çalışacağım. Hilmi Şahballı var. Hilmi Şahballı. Maraşlı. Ee, Sayın Hilmi Şahballı yaşıyor da hala. Allah uzun ömür versin. Ee, düşüncelerine, felsefesine bazı milliyetçilik ve Türkçülük mantığına katılmasam bile e, türkülerini çok severim. Güzel deyişleri vardır. Kızı da var. Bir tane, adını birden hatırlayamadım. Ee, bağışlasın. O da babasının izinden gidiyor. Ee, halk müziği sanatçısı. Çok da güzel söylüyor. Babasından <laughs> bile iyi söylüyor desem yeridir yani. Dinlerim. Onun bir türküsü var. Yeşilırmak, Kızılırmak, sen neredesin, ben neredeyim? Eriyorum yumak yumak, sen neredesin, ben neredeyim? Bu türküyü ben zaman zaman felsefik olarak anlam, anlamaya çalışırım, kafamda yoğururum, düşüncelerime harman ederim ya da şey temel ederim. Ondan sonra anlaşamadığım, uzlaşamadığım insanların haklı mı haksız mı? Onlar nerede haklı, nerede haksız düşünürüm. O nerede, ben neredeyim? Temelinden hareket ederek kendi düşünceme, kendime bir yol bulmaya çalıştığımda olur. Onun için Hilmi Şahballı'ya bu türküsünden dolayı teşekkür ediyorum. Allah uzun ömür versin diyorum. Buradan gelelim esas mantığımıza. Milliyetçiliği, milliyetçiliği, Türkçülüğü ve Müslümanlığı ezbere dayanmadan, ezberlemeden, mantıksal temellerle, bilinçli olarak, bilinçli bir Müslüman, bilinçli bir Türk milliyetçisi, bilinçli bir Türkçüyseniz saygı duyuyorum. Gerçekten o tür insanlara çok da ihtiyacımız var. Çok yani çok ihtiyacımız var. Bilinçli Müslümana, bilinçli Türk milliyetçisine, bilinçli Türkçüye hele, bilinçli Türkçüye. Bilinçli Türkçü olsun bir adam gerçekten tarihin derinliklerinden gelerek Türkçülüğü savunsun.
Ancak Türk milliyetçiliği deyince ırkçılık gibi savunmayacak. Türk kültürünü savunacak. Ben Türkçüyüm deyince Türk kültürünü, Türk ananelerini, Türk törelerini, Türk'ün tarihsel gelişimini, Türk'ün tarihteki varlığını, Türk'ün tarihini savunan adamlara, bugünkü şekliyle, bugün, bugünkü varlığına da savunan adamlara saygım ve hürmetim sonsuz. Ancak bunu söylediğim gibi ezbere dayanmadan yapacak. Bilinçli adam gerçekten faydalıdır. Bilinçsiz adam, ezbere konuşan adam hem kendine zarar verir, hem Türkçülüğe zarar veriyor, hem milliyetçiliğe zarar verir, hem Müslümanlığa zarar verir. Onun için insan diyor ki zaman zaman sen neredesin, ben neredeyim? Bizim İslamiyet'imizde ve Türkçülüğümüzde şöyle bir mantık var. Bu dünyayı cehenneme çevirip öbür dünyada cennet vaat etmek. Halbuki Türkler İslamiyet'ten önce, yani şurada bin dört yüz bin üç yüz sene önce falan Müslüman değillerdi. O Göktürk kitabelerini yazanlar, Orhun Vadisi'ne o taşları, yazı taşlarını, kitabeleri diken insanlar Müslüman değillerdi. Ne oldu? Türklüklerinden mi bir şey kaybettiler? Kültürlerini mi yaşayamadılar? Onlar öbür dünyalarına göçtüler. Biz kimisine cennet diyoruz, kimisine doğayla karıştı diyoruz, kimisine ruhları bu dünyada var diyoruz. Bu dünyada var. Onlar da ruhlara inanırlardı. Onlar bize göre, bazı Müslümanlara göre, çoğunluğumuza göre ve bizdeki bazı geri zekalı Türkçülere göre, Türk İslam sentezini savunanlara göre onlar kafirdi. Onlar Müslüman değildi. Onları Muaviye'nin kılıçtan geçirmesi haklıydı. Hak etmişti onlar. Çünkü Müslüman değillerdi. İşte Türkçülüğün koptuğu noktalardan birisi, yani bir insanın köklerinden koptuğu noktalardan birisi burada yatar. Senin anan baban da Müslüman olmayabilir. Ne oldu sen Müslüman olunca yedi kat arş-ı alaya mı çıktın? Gittin Allah'a mı komşu oldun? Dur bakalım bir ya. Dur bir dakika dur bakalım. Ne oldu yani? Hemen küfretmeye başladın soyuna sopuna, anana babana. Bizdeki Türk İslam sentezinin temelinde bu yatar. Bugün açık ve net söylüyorum. Dinde reform olmadan Türkiye demokrasiye kavuşamaz. Dinde reform olmadan bizdeki ne Türkçülük Türkçülüktür, ne milliyetçilik milliyetçiliktir, ne de Müslümanlık Müslümanlıktır. Her şey hurafe, bilinçsiz de, bilinçsizce ve ezbere. Ezbere. Açık ve net söylüyorum. Milliyetçiliğimiz de ezbere, Türkçülüğümüz de ezbere, Müslümanlığımız da ezbere. Biraz sonra okuyacağım. İki tane ayet okuyacağım. Bakalım bu Türkçüyüm ve milliyetçiyim diyenlerden hangisi o ayet doğrudur, evet haklıdır diyecek. Bakalım ben çok iyi Müslümanım diyenlerden hangisi evet bu ayet doğrudur diyecek. Tüm Müslüman ülkeler için söylüyorum. Düştükleri bu zavallı durumun müsebbibi gerçek temelini gerçek İslamiyet'ten almayan hurafe inançlar ve onun bunun elinden elinde oyuncak olmuş dindir, din anlayışımızdır. Dinbazlar bunu bugünkü oryantalist siyasetçiler gibi istediği gibi eğip büküyorlar. Biz de çok iyi temelini bilmediğimiz için ya doğru, doğru, vallahi doğru diyoruz. Çocukken bize Allah'tan kork derler. Allah'ın ne kadar güçlü, ne kadar erişilmez, ondan sonra ne kadar böyle e, kendisine şirk koşanı, kendisine inanmayanı mahvedeceğini, cennette yakacağını söylerler, korkuturlardı. Allah'ın erişilmez olduğu, güçlü olduğu doğru mu? Doğru. Onda bir tereddütüm yok benim. Allah güçlü. Tüm kainatın varlığın sebebidir. Tanrı. Tanrı. Eski Türkçe söylemiyle ya da bizim geleneklerimize göre, Türk geleneklerine göre Tanrı'dır o. Tanrı güçlüdür, vardır. Benim için de vardır. Ben Tanrı'ya itiraz edemem. Ancak cehennemde seni yakacak bilmem ne, şöyle kork, böyle kork. İşin fasaryasını sonra anlıyorsun. Ya ben iyi bir Müslümanım. Allah'tan niye korkuyorum? Kötüler korksun. Kendini Allah'a şirk koşanlar, dinbazlar korksun Allah'tan demeye çok sonraları başladım ben. Ben kendimi Allah'ın yüce varlığına adamışım. Enel hak demişim. Ben sen neredeysen orada demiş bir adamım. Ben de oradayım demiş bir adamım. Ben ne cennetin anahtarıyla kimseyi kandırıyorum, ne hacca gideceksiniz diye kimseyi dolandırıyorum, ne de Temelini Kur'an'dan almayan abidik gübidik sapır saçma ilmihallerle vatandaşı kandırıyorum, dolandırıyorum. Yanlış bilgilerle yanlışa, dinin gerçek temellerinden çıkartıp yanlışa sevk ediyor. Onun için ben Allah'tan korkmuyorum demiyorum. Ama sizin kadar cehennemle falan da bir yerlerim tutuşmuyor. O kadar cennet vaadine de aldırış etmiyorum kardeşim. Yani çocukken Allah'la korkuttular. Ee, gençken e, varlığıyla, birliğiyle, ibadetlerle, cennet vaatleriyle aldattılar. Yaşlandıkça da hurilerle aldattılar. Hurilerle. Hurilerle, gılmanlarla. Bir takım geri zekalılar da evet ya cennette huriler varmış, herkese kırk tane huri düşüyormuş. Onun safsatasıyla, o lafın manyaklığı, sarhoşluğu içinde cami avlusunda otururlar, birbirlerine bıyık altından kıkır kıkır gülerek cennetteki hurileri bahsederler. E ne olacak? Gittin diyelim cennette sana kırk tane huri verdiler. Huri senin <laughs> yüzüne bakmıyorsa canım Allah bakıtacak onu. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Ben burada tanırım. Gerçekten bazılarını tanırım. Bir daireyi üç tane ayrı ayrı insanlara satan sahtekarlar vardı. Ben memleketlerini söylemiyorum. Bir kiralık evi üç ayrı kişiye kiralayan ve hangisi erken gelirse evin içine giren emlakçıları biliyorum ben. Birini hiç unutmam. Adam Ankara'dan tayini çıkmış gelmiş buraya. Hava yağmurlu. Kamyonu çekmiş kapının önüne. Kapıyı açacak. Kapının açmış. Bak açamıyor kapıyı tabii. Anahtar değişmiş. Zili çalmış falan. Perde var dışarıda da. İçeride yeni kiracılar var. Ya demiş burayı ben kiraladım. Nasıl olur beyefendi demişler. Ya biz dün taşındık buraya. Adam elindeki kontratı gösteriyor. Depozito kağıdını gösteriyor. E, taşınmış adam. Emlakçıyı arıyor. Yok, kaçmış. Biz ama o adamı daha sonra cami avlusunda elinde doksan dokuz, başında bir şey, ne derler ona, takke, sağda bir de sakal bırakmış. Sağdakilerine soldakilerine cennetteki hurileri bahsederken gördüm ben. Bizim İslam anlayışımız bu işte. İslam anlayışımız bu.
Şimdi bunlar için bir ayet okuyacağım. Araf suresi yüz yetmiş dokuz şöyle diyor. Andolsun ki biz cinleri de insanları da, bak buralardaki cinler diyor. Bizde nedir? Üç harfleri bahsetmeyin. Onları hoca halleder. İşte seni cin çarpmış bilmem ne. Ayet var burada. Cinler diyor. Andolsun ki biz cinleri de insanları da birçoğunu cehennem için yarattık. Cinlerin de insanların da birçoğunu cehennem için yarattık. Andolsun ki diyor. Bir de yeminle söylüyor bunu. Niye yeminle söylüyorsun? Biz, sen yaratan, bu ayeti yazan değil misin? Andolsun ki yemin içmedir. İnanın ki demektir. Beni niye inandırmak zorundasın? Ayet değil mi bu? Evet, ben inanırım. Andolsun ki biz cinleri de insanları da insanların da birçoğunu cehennem için yarattık. E kardeşim, cehennem için yarattığın adamı bu dünyaya niye gönderdin? Bırak kalsın orada. Neyse. Bunların kalpleri vardır ama kavramazlar. Gözleri vardır ama görmezler. Kulakları vardır ama duymazlar. Galiba bunu dinbazlara söylüyor. Onlar da öbür taraf için söylerler. Yani <clears throat> siz Allah'ın bu ayetine inanmıyorsunuz. Üst tarafı da okumazlar. Böyle ayet vardır. Onların kalpleri vardır, duymazlar. Kulakları vardır. <clears throat> Pardon, kalpleri vardır, <clears throat> kavramazlar. Dulaklar, du, nedir? Kulakları vardır, duymazlar. Gözleri vardır, görmezler. Bunu kim, hangi taraf için söylediği belli değil. Yani ben herhalde dinbazlara söylüyor bunu. Dini kendilerine e, referans gösterip üçkağıtçılık edenlere diyor diyorum ben. Öyle. Onlar hayvan hayvanlar gibidirler. Hatta daha da şaşkındırlar. İşte asıl gafil onlardır. Asıl gafil onlar. Kim? Kim? Allah'a kendini şirk koşanlar bu dünyada saltanat sürüp bir de kendilerine cennetten yer ayırtıp hatta başkasına da referans olanlardır. Bana göre öyle. Bir Müslümanın, aklı başında Müslümanın bence bu ayeti elini kafasının altına alıp bir düşünmesi gerekiyor. Madem cinleri ve insanların bir kısmını tekrar cennete alacağın belliyse bu dünyayı niye gönderdin de insanların başına bela ettin? Kimi imtihan ediyorsun? Cinleri mi? O tür insanları mı? Yoksa diğer masum insanları mı?
Burada aklıma hemen şey geldi. Kayyum atıyorlar ya ikide birde bir. <clears throat> Adama şey belgesi veriyorsun. Evet, e, belediye başkanı olur. Daha sonra arkasından kıs kıs gülüyorsun. Sen bir belediye başkanı ol da ben senin hakkından gelmesini bilirim. Ee, Araf yüz yetmiş dokuzu da unutma. Ha. Ben seni ne, ne zaman cehenneme alacağımı da biliyorum. Gibi bir mantık var burada. Dolayısıyla bu işler biraz böyle dünyevi işler mi, ahiret işleri mi <clears throat> gerçekten ben anlamakta zorlanıyorum. İkincisi bir sure Bakara kırk yedi. <clears throat> Bunu ben müteaddit defalar söylüyorum. Çünkü Türk olarak bu benim gururuma dokunuyor. Bir Türk olarak gururuma dokunuyor dedim. Neden? Kardeşim, İsrailoğulları benden niye üstün millet olsun? Eğer bunu bir Türk ve bir Türk milliyetçisi olarak kabul eden varsa o zaman gerçek şekilde tarihinden kopmuş, tarihinden bağ kalmamış, artık asimile olmuş ve Türkçülüğü ve milliyetçiliği ezberden ibaret kişiler diyebilirim ben onlar için. Gerçek. Gerçekten öyle diyebilirim. Ayeti okuyorum. Ey İsrailoğulları. Bu ey lafı da bana bir şey hatırlattı. Ey İsrail. Ey Amerika. Ey Almanya. Burada da cümlenin başında, öbüründe andolsun ki vardı. Burada da ey İsrailoğulları var. Ey İsrailoğulları, size verdiğim nimeti ve sizi diğer toplumlara üstün kıldığımı hatırlayın, unutmayın. Cümleyi ben tekrar okumuyorum. İsteyen meraklısı varsa geri sardırıp tekrar dinleyebilir. Ben diyor sizleri diğer milletlere üstün kıldım. Şimdi ben bir Türk milliyetçisine, bir Türkçüye, ortalama bir ortalama ne ya? İşte bir Türk'e soruyorum. Bu ayet sizin gururunuza dokunur mu, dokunmaz mı? Bana dokunuyor. Ben diyorum ki İsrail benden niye üstün olsun ya? Bunu ben söylesem, ben İsrail'den üstünüm desem ırkçılıktır, suçtur. Suç, bu suç. Burada adamın aklına başka şeyler de geliyor. İsrailleri ben üstün kıldım demek ırkçılık mı acaba? Peki bunun haricinde Bir Türk olarak bunu rahatsız edenler ya da etmeyenler haricinde şunu demek istiyorum. Biz de e, Starbucks'lara ya da falan yerlere gidip kahve içenlerin fincanlarını yere fırlatmak, onları dağıtmaya çalışmak ya da e, bizde böyle aşırı şeyler var ya, Türk İslam sentezine inanmış, e, kendini o hayale kaptırmış insanlar var. Ben e, İsrail malı almıyorum. Ben İsrail malı kullanmıyorum. Ben İsrail malı yemiyorum, içmiyorum. O ayrı bir şey. Onu yapabilirsin. O bireysel bir harekettir. Ancak bunu toplu hale, toplu e, protesto şekliye dönüştüren arkadaşlara söylüyorum. Ben burada sakın ola ki bir İsrail savunuculuğu, İsrail malları savunuculuğu, İsrail'in haklılığını falan anlatmaya çalışmıyorum. Ben de en az en az herhangi birisi İsrail karşısı kadar, karşıtı kadar İsrail karşıtıyım. Bunu da açıkça söyleyeyim. Yani İsraillerin oradaki masum insanlara yaptığı, kime yaparsa yapsın, isterse hayvan katliamı yapsın, doğru bulmuyorum. Ayrıyeten oradaki fakir fukara, garip kuraba derler. Çoluk çocuk, kadın, yaşlı, hasta bilmem ne insanlara olur olmaz şekilde, kontrolsüz bir şekilde bomba atmaları ve toplum kıyıma gitmeleri bir insanlık suçudur. Ben buna din meselesi açısından da bakmıyorum. Bu bir insanlık suçu. Ben meseleye öyle bakıyorum. İsrail mallarında ister protesto et, ister protesto etme. Ben bugünkü şartlarda bile bile almak istemem. Ama ama ne? Ama bize öyle yedirirler ki o İsrail mallarını, bize öyle yedirirler ki bizim dışarıya ihraç edip de geri dönen hastalıklı, ilaçlı, bilmem antioksidan maddeleri çok yüksek, e, insan sağlığına zararlı ilaçlar, kalıtımsal ilaçlar olan üstünde mallar öyle yedirirler ki senin protestoların vız gelir tırıs gider. Daha hala dün geçen burada Ambarlı Limanı'ndan İsrail gemilerine mallar yüklendiğini gördük. İsrail'e ihracat durmamış, ilişkide kesilmemiş. Onun için senin Starbucks'a girip bir iki bardak kırmak, o malları marketlerde protesto etmek falan e, fasarya, yani hikaye. Sırf kendi e, içgüdüsel duygularını tatminden öteye gitmiyor. Kimsenin umurunda da değil. Burada son olarak şunu söylüyorum. Bu Bakara kırk yediyi bilip de bir Türk milliyetçisinin, bir Türkçünün, bir Müslümanın dahi arkadaş bu beni rahatsız ediyor içinde diyeniniz var mı acaba? Kaç kişi merak ediyorum. Çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.